Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçında, ilk maçında Manchester United'a konuk oluyoruz. Old Trafford'da oynayacağız bu önemli maç arkadaşlar. Tabii ki de galip gelmek istiyoruz. Ee, bugün biraz hastayım arkadaşlar ama elimden geleni sizler için yapacağım. Ee, bugün arkadaşlar Ferguson, Romero, Hilojek, Arda Güler, Elif Elmas, Vermeeren, Paris, Alto, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Tek video olarak, tek maç olarak arkadaşlar bu videoyu sizlere sunacağım YouTube kanalımda. Maça başlayan taraf Manchester United Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçı. Diallo. Geliyor Manchester United. Harika. Güzel. Offside diyor. Paris'i çok güzel girdi araya. Romero. Elif. Hilojek harika gördü. Ferguson. Kaçırmaz arkadaşlar. Atıyoruz golü. bir sıfır. Romero. Diallo. Oha! Adam Messi golü attı ya la. bir bir. Ya saçma sapan işler ya. Romero. Aferin be. iki bir. Anında cevap. Romero asist, Ferguson gol.
Sancho. Diomande izin yok. Osayi Samuel. Arda. Ah be. Diomande'ye yetişemedik. Hilojek. Arda mükemmel geçti. Harika bir pasta Ferguson'a. Ferguson. Ya. Onana. Williams. Harika. Bak ya, bak ya. Yani yediğim gole bak ya. Ya şu topları bir alamıyoruz yani.
Manchester United, number sixteen, Dubois.
iki iki. Ya Arda. Arda Güler. Arda mükemmel geçti. Uy, Elif Elif Elif. Elif Elmas. Aferin oğlum. Mükemmel gol gerçekten.
Goal for the visitors, number eight.
Yani bol gollü bir çeyrek final ilk maçı Old Trafford'da. Ya bu demek oluyor ki Manchester United yani bize eşit bir takım. Aferin. Aferin Ato.
Çok güzel. Ya köşeye vursa var ya. Hadi ya. Aferin. Hilojek. Çok güzel be. Korner. Vermeeren. Paris'i harika aldı önüne. Bir de güzel pas Barci'ye. Barci kaptırma topu. Aferin. Aa. Aa. O ne ya? Olaya bak ya. Yeneceğiz abi üç iki ya. Dikkat edelim. Ya. Arda. Ya nereye gidiyorsun? Nere nere ya? Nereye gidiyorsun ya? Al işte. Oh be. Son dakikada var ya gol yiyecektik az kalsın. üç iki kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, çok e, çekişmeli bir çeyrek final maçı oldu tabii ki. E, Manchester United'a karşı oynadık ve galip gelmeyi başardık. E, bir sonraki maçımız Alanyaspor'a karşı deplasmanda Süper Lig kapsamında olacak ve seksen bir puanlı arkadaşlar, biliyorsunuz şampiyonluğun en büyük adayıyız, en önemli adayıyız. Böylelikle arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.